Arkadaşlar sorumuzda fx'in orijine göre simetrik olduğu verilmiş ve hangisi fx ile aynı grafiğe sahiptir diye sorulmuş. Arkadaşlar bize verilen şekil orijine göre simetrik olduğuna göre ben bu resmin tekrar orijine göre simetriğini alırsam aslında aynı resmi elde ederim. Ki bu durumda var olan fonksiyonum y eşittir fx iken ben bunun orijine göre simetriğini aldığımda x gördüğüm yere eksi x, y gördüğüm yere ise eksi y yazmalıyım. O zaman ben burada y gördüğüm yere eksi y yazdım. X gördüğüm yere de eksi x yazdığımda şimdi y'yi tek başına bırakırsak eksi f eksi x elde ederiz ki işte burada orijine göre simetri aldığımda elde ettiğim bu denklemle y eşittir fx'in denkleminin yani resminin aynı olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla sorumun cevabı da D şıkkında elde edilmiş olur. Arkadaşlar biz fx ile eksi fx fonksiyonlarının grafikleri arasında kalan bölgenin alanı bulmak istiyorsak öncelikle bizim bu bölgeyi görmemiz, yani istenilen denklemlerin grafiğini çizip bunu bir geometri sorusuna dönüştürmemiz gerekecek. Şimdi öncelikle elimde y eşittir fx fonksiyonu vardı ve benim istediğim y eşittir eksi fx'e burası da eksi olacaktı. Yani istediğim y eşittir eksi f eksi x'e aslında benim x gördüğüm yere eksi x, e, f fonksiyonunu da eksiyle çarptığıma göre y gördüğüm yere eksi y yazarak bunu elde ettiğimi anlıyorum. Şimdi arkadaşlar x yerine eksi x, y yerine eksi y yazarak aslında biz orijine göre simetri alırız. Hemen nokta üzerinden örnekleyelim. Bir A B noktasının orijine göre simetriği, örneğin A B burada olursa A'ya B diyelim. Bunun orijine göre simetriği eksi A'ya eksi B noktası olacaktır. Dolayısıyla x ve y'nin ikisinin de işaretini değiştirdiğimizde işte biz aslında orijine göre simetri alarak eksi A'ya eksi B'ye ulaşmış oluyoruz. O zaman burada da ben x yerine eksi x, aynı şekilde y yerine eksi x yazdığımda bunun orijine göre simetriğini almalıyım. O zaman elimde şu an zaten mevcut olan fx'in resmi. O zaman şunları uzatalım ve buradaki resmin orijine göre simetriğini almaya çalışalım. Öncelikle buradaki sol tarafın orijine göre simetriğini aldığımda burası eksi dört olup, çünkü buradaki noktam ne noktası? sıfıra dört. Ben bunun orijine göre simetriğini aldığımda burada her ikisini de eksiyle çarparsam sıfırı eksiyle çarptığımda yine sıfır olacak. sıfıra eksi dört noktası olacak ve burada sol taraftaki kısmı şöyle sağa doğru çizmiş olacağım. Aynı şekilde şu sağdaki düz olan kısmın da orijine göre simetriği bu sefer şöyle sol tarafa gelecek. E bundan sonra aşağıya doğru inen doğru da burası sıfıra iki noktası iken aynı şekilde bunu da ikisini de eksiyle çarptığımda sıfıra eksiyle çarptığımda yine sıfır, sıfıra eksi iki noktası olacak. Yani burası aslında ikiye gelecek. Bundan sonra sağdaki kısmında şöyle simetriğini alırsak orijine göre, şimdi ben bunların arasında kalan bölgeyi bulmak istiyorum ya, şöyle bu resmi kapatmam gerekecek. Şimdi arkadaşlar üst ve alt birbirine paralel oldu. E ben burada simetri aldığım için sağ ve sol tarafta birbirine paralel oldu. Dolayısıyla benim burada elde ettiğim resim aslında bir tane paralel kenar oldu. Ki biz bir paralel kenarın alanının taban çarpı o tabana inen yükseklik olduğunu biliyoruz. A çarpı H diyelim. O zaman şu an benim buradaki amacım buradaki taban ve yüksekliğe gitmek olacak. Şimdi arkadaşlar bu noktam altıya sıfır noktasıydı ve ben bunun orijine göre simetriğini aldığımda ikisini de eksiyle çarparsam eksi altıya sıfır olacak ki burası bir paralel kenar olduğuna göre aslında bu da üst ve alt tabana paralel. Dolayısıyla bunların arasındaki uzaklık on iki iken burası da yani A değerim de on ikiye eşit olacak. Yüksekliği incelersek burası dört birim. E burası da sıfırdan eksi dörde olduğuna göre dört birim olacak. Yani yükseklik de dört artı dörtten sekiz olurken işte artık taban ve yüksekliği bulduğumuza göre alanımızda taban çarpı yüksekliğe yani doksan altıya eşit olarak bulunmuş olacak. Fx fonksiyonumuz ikiye eksi bir noktasından geçiyorsa ben x yerine iki, y yerine eksi bir koyduğumda bu eşitlik sağlanır diyebilirim. Yani eksi bir eşittir f iki olduğunu elde etmiş olurum. Şimdi öncüllerimize bakarsak birincide diyor ki x yerine eksi dört, y yerine eksi bir koyduğunda bu denklem doğrulanır mı? Bakalım. Y yerine eksi bir koydum. Sonuçta y eşittir f eksi x bölü iki fonksiyonum var. X yerine eksi dört koyduğumda eksiler gidecek ve burası f iki olacak. Evet, ben f ikinin eksi bir olduğunu bildiğim için birincisi doğrulanmış oldu. Hemen bakalım ikinciye. X yerine bir, y yerine iki koyduğumuzda bu eşitlik sağlanıyor mu? Y yerine iki koydum. Eksi iki çarpı dedim. X yerine de bir koyduğumda burası f iki olacak. Sadeleştirirsem hemen eksi ikiyi sol tarafa atalım. Buradan da f ikinin eksi bire eşit olduğu doğrulanmış oldu. Yani ikincisi de üstünde oldu. Üçüncüye de bakarsak burada x yerine eksi iki, y yerine üç koyduğumuzda üç eşittir üç çarpı f eksi iki olacak. X yerine eksi iki koymuştuk. Eksi eksi ikiden artı iki olacak. üç ile sadeleştirdiğimde burada f iki eşittir bir ama biz f ikinin eksi bir olması gerektiğini biliyorduk. O zaman üçüncü öncülüm yanlış oldu. Cevap da B şıkkı oldu.
Arkadaşlar sorumuzda bize fx'in grafiği verilmiş ve biz eksi fx eksi ikinin grafiğini çizmek istiyoruz. Gelin bunu iki farklı şekilde yorumlamaya çalışalım. Öncelikle burada hangi ötelemeler, simetriler yapılmış bunu bulmaya çalışalım. Şimdi burada y eşittir eksi f olduğuna göre aslında benim fonksiyonum öncelikle y eşittir fx'te. E ben burada x gördüğüm yere x'i değiştirmemişim, x yazmışım. Y gördüğüm yere fonksiyonu eksiyle çarptığım için eksi y yazmışım. O zaman bu aslında x'i değiştirmeyip y'in eksilisini aldığım için bu fonksiyonun x eksenine göre simetriğini almam demek. O zaman var olan fonksiyonum bu şekilde ise ben bunun x eksenine göre simetriğini aldığımda işte burada yeni elde ettiğim fonksiyon y eşittir eksi fx fonksiyonu olacaktır. Bunu yaptıktan sonra da içini incelersem burayı sıfır yapan x değerim nedir? iki. Daha sonra da bu fonksiyonu artı iki olduğuna göre iki birim sağa ötelemem demek olacak. Yani şu an bu çizdiğim fonksiyonu da iki birim sağa kaydırdığımda şöyle tekrar resmetmeye çalışırsak sıfır noktası ikiye gelecek, dört noktası altıya gelecek ve şöyle kolları yukarıya doğru olan bir tane parabolüm olacak. Ben bunun simetriğini aldığımda normalde burası ikiye eksi beş iken bunu da iki birim sağa kaydırdığımda bu sefer bu nokta dörde eksi beşten geçecek. Dolayısıyla sorumun cevabı da D şıkkında elde edilmiş olacak. Veya arkadaşlar direkt olarak bize verilen noktaları yorumlayarak da bu soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi öncelikle bana verilen grafiğe baktığımda x'e sıfır koyduğumda ben f sıfırın sıfıra eşit olduğunu, aynı şekilde dört koyduğumda bunun da sıfır olduğunu biliyorum. Bir de iki koyduğumda beşten geçtiğini biliyorum. O zaman artık ben bu fonksiyonu bulmak istiyorsam kullanabildiğim noktalar bu noktalar olduğu için burada f sıfır için benim x yerine iki koymam gerekecek ki bu durumda burası y eşittir eksi f sıfır olurken e bu bize sıfırı veriyorsa aslında yeni grafiğim ikiye sıfırdan geçmeli. Aynı şekilde f dördü biliyorsam bunun içinde x gördüğüm yere altı yerleştirdiğimde y eşittir eksi f altı olurken e ben pardon burası dört olacak. dört koyduğumda da bunun sıfırlandığını biliyordum. O zaman altıya sıfır noktasından da geçmeli. Aynı zamanda f ikinin de beş olduğunu biliyorsam buranın iki olabilmesi için x'e dört yerleştirmeliyim. X'e dört koyduğumda y eşittir eksi f iki olurken f iki değerim beş ise burası eksi beş olacak. Yani bu fonksiyonum aynı zamanda dörde eksi beş noktasından geçmek durumunda olacak. Şimdi buradaki üç noktayı bulduğumuza göre grafik üzerinden yorumlamaya çalışırsak ikiye sıfır, altıya sıfır, dörde eksi beş de bunun üzerinde olduğuna göre buradan da cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Arkadaşlar bize fx'in denklemi verilmiş. Fx eşittir x kare eksi dört için öncelikle ben bu fonksiyonun x ve y ekseni kestiği noktaları bulmaya çalışırsam x'e sıfır verdiğimde sıfır eksi dört yani y eksenini eksi dörtte kestiğini görürüm. Aynı şekilde y eşittir sıfır için x kare eksi dört eşittir sıfır olurken dört ikinin karesidir. Yani burayı iki kare farkı şeklinde çarpanlarına ayırdığımda işte buradan x eşittir ikide ve x eşittir eksi ikide y değerlerinin sıfır olduğunu, yani f ikinin de f eksi ikinin de eşittir sıfır olduğunu elde etmiş olurum. Şimdi yanda verilen fonksiyonun grafiği değildir. Bunu bulmak istiyoruz. Arkadaşlar öncelikle birincide f iki x'imiz mevcut. Ben x yerine sıfır koyduğumda yine y ekseni kestiği noktayı bulacağım ki f sıfır eşittir eksi dört olduğuna göre bu fonksiyon y eksenini eksi dörtte kesmeli ki kesmiş. Aynı zamanda x eksenini de f ikide ve f eksi ikide kestiğini biliyorum. E buranın iki olabilmesi için x'e bir koymam gerekecek. Dolayısıyla x ekseni birde eksi iki olabilmesi için de x yerine eksi bir koymam gerekecek. Yani bir de eksi birde kestiğini söyleyebilirim. Yani A şıkkı bu verilen fonksiyonun grafiği olabilir. B'ye bakarsam yine x yerine sıfır yerleştirdiğimde f sıfır eşittir eksi dört olup y eksenini eksi dörte kesmesi gerekecek. Şimdi içerinin iki olabilmesi için x'e dört yerleştirmeliyim. X'e dört koyduğum anda f iki eşittir sıfırdır. Yani x eksenini dörtte kesmeli. Bir de x yerine eksi dört koyduğumda içerisi eksi iki olurken işte ben zaten f eksi ikinin sıfır olduğunu biliyordum. Yani B şıkkı da doğrulanmış olur. Hemen C'ye geçelim. Burada x'e sıfır koyduğumda y ekseni kestiği noktayı bulacağım. O zaman x eşittir sıfır için burası f sıfır bölü iki olurken f sıfırım kaçtı? Eksi dört. Bunu ikiye böldüğümde işte buradan f sıfırın aslında eksi iki olduğunu, yani y ekseni kestiği noktanın eksi iki olması gerektiğini buldum. Şimdi bunları silelim. Bir de ben f iki ile f eksi ikinin sıfır olduğunu biliyordum ya. Buranın iki olabilmesi için benim x gördüğüm yere dört koymam gerekir ki burası f iki bölü iki olsun ve sıfıra eşit olsun. Dolayısıyla x eksenini kestiği bir nokta dört olmalıydı. Fakat burası bir. Dolayısıyla aslında olamayacak cevabı bulmuş olduk. Bir de eksi ikiyi kullanmaya çalışırsak içerinin eksi iki olabilmesi için de x yerine eksi dört koyarsak bakınız f eksi iki bölü iki, f eksi iki sıfır olduğu için bana sıfırı verecek. Dolayısıyla bir diğer x'i kestiği yerinde bu durumda eksi dörde eşit olması gerekecek. O zaman olamayacak cevabımızı elde etmiş olduk. Hadi gelin D ve E şıklarını da incelemeye çalışalım. Öncelikle D şıkkı için yine x'e sıfır verirsek y eşittir iki tane f sıfır olurken ben f sıfırın eksi dört olduğunu biliyorum. Yani y eşittir eksi sekiz olup y eksenini eksi sekizde kesmeli ki kesmiş. İkinci de içerinin iki olabilmesi için x'e bir koymalıyım ki bu durumda y eşittir iki tane f iki olurken bu sıfırlayacak. Dolayısıyla x eksenini birde kesmeli. Bir de içerisinin eksi iki olabilmesi için x'e eksi bir verirsem işte burası iki tane f eksi iki olurken sıfır olacak. Yani bir diğer x ekseni kestiği noktada eksi bir olmalı. Dolayısıyla D şıkkı da oldu. Üçüncüye bakarsak burada mutlak fx görüyoruz. O zaman bu ne demekti arkadaşlar? Var olan f fonksiyonunu şöyle tekrar çizelim. Mutlak değerde hiçbir zaman negatif olamayacağımız için burası iki ve eksi iki noktalarıydı. Bizim x ekseni kestiğimiz değerler. Y eksenini de eksi dörtte kestiğini görüyorduk. Fakat bu bizim fx'imizin resmi. Burada elimizde mutlak değer fx olduğuna göre altta kalanın canı çıksın demiştik. Yani bu fonksiyonun üstteki kısımlarını alıyorum. Altta kalan kısmın yani buranın ise simetriğini yukarıya alıyorum. O zaman buradaki noktam eksi dört ise simetriği dört olacak. Yani şu an mavi ile çizdiğim mutlak fx'i verirken E şıkkının da bunu sağladığını görmüş olduk. Arkadaşlar bize fx'in grafiği verilmiş ve ben bu grafiği incelediğimde x eksenini dörtte kestiğini, yani buranın dörde sıfır noktası olduğunu görüyorum. Şimdi bu nokta benim fx'imin üzerinde ise x yerine dört yerleştirdiğimde ki burası f dört olacaktır, y'nin sıfır olduğunu, aynı zamanda bu noktayı incelersem y ekseni üzerindeki bu noktanın apsisi sıfır iken ordinatı altı ise e bu da y eşittir fx'in üzerinde olduğuna göre x'e sıfır koyduğumda f sıfırın da bana altıya verdiğini anlamış oldum. Şimdi buradaki öncüllere bakarsak arkadaşlar burada y eşittir fx, y ekseni sıfıra altıda kesiyor demiş. O zaman ben burada x'e sıfır koyduğumda f sıfır eşittir altı olmalıdır ki zaten biz bunun sağlandığını söyledik. İkinciye bakarsak bu denklemi sağlayan x değeri denmiş. Arkadaşlar biz fonksiyonun eşitinin sıfır olduğu durumda içerisinin dört olması gerektiğini biliyoruz. O zaman burada içerisi x bölü üç ise ben bunu dört yapan x değerinin on iki olduğunu biliyorsam işte x yerine on iki koyduğumda burası sıfırlanacaktır. Dolayısıyla bunu sağlayan x değeri on iki olarak bulunur. Üçüncüye bakarsak bu fonksiyon x eksenini bu noktada kesiyor denmiş. Öncelikle x eksenini kestiği değerde biz y'nin sıfır olduğunu biliyoruz. O zaman sıfır eşittir iki tane f üç x dersek. Şimdi burayı sıfır yapan İçerisinin ne olması gerekiyor? dört. O zaman arkadaşlar f üç x'in eşittir sıfır olması için içerinin dört olması gerekiyorsa üç x'in dört olduğu durumda bunu sağlayan x değerim dört bölü üç olmalı. Dolayısıyla bu noktamın da dört bölü üçe sıfır noktası olması gerekli. Fakat burada bize yirmi dörde sıfır noktası denmiş. Dolayısıyla üçüncü öncülüm yanlış olurken cevabım bir ve iki ile D şıkkı olur. Bize verilen grafiği incelediğimizde bu fx fonksiyonun grafiği ise bakın öncelikle ben burada y eşittir fx diyeyim. X yerine üç koyduğumda y'nin üç olduğunu biliyorum. Yani ben üç eşittir f üç diyebilirim. Aynı zamanda üçe de eksi bir noktasından geçtiğine göre burası eksi üçe eksi bir diyelim. X yerine eksi üç koyduğumda da eşittir eksi bir olduğunu biliyorum. Şimdi o zaman bunları kullanmaya çalışırsam bakın içerinin üç olmasını istiyorsam x yerine kaç koymam lazım? bir. O zaman y eşittir iki çarpı f üç olacak ki f üç değerim de üç olduğu için buradan y eşittir altı olacak. Yani benim istediğim fonksiyon aslında bire altı noktasından geçmeliymiş. Aynı zamanda f eksi üçü de bildiğim için bunu elde edebilmek için de x yerine eksi bir yerleştirelim. Y eşittir iki çarpı f eksi üç olur. E, f eksi üç zaten eksi birde. O zaman y değerim de eksi iki olur. Demek ki aynı zamanda fonksiyonum eksi bire eksi ikiden geçmeli. Şimdi bunları yakalamaya çalışalım. Öncelikle bakın bir koyduğumuzda altıdan geçmeliydi. Bu üçe altıdan geçiyor. bir de daha küçük bir değerle. Bu bire üçten geçtiği için elemiş olduk. bire altıdan geçiyor. Tamam. Eksi bire de eksi ikiden geçiyor. Bu da tamam. Diğerlerine bakarsak birde yine altıdan küçük değer aldı. bir için altıdan geçti ama eksi bir için eksi iki değil eksi üçten geçtiği için E şıkkını da eledik ve cevap C şıkkı olur. Arkadaşlar sorumuzda bize y eşittir fx'in grafiği verilmiş. Şimdi öncelikle bu grafiğin eksenleri kestiği noktaları bulmaya geçmeden önce halihazırda bana verilen fx'in eksenleri kestiği noktalara bakarsam öncelikle y eksenini beşte kestiğini görüyorum ki bu nokta sıfıra beş noktası olduğu için ben burada x yerine sıfır yerleştirdiğimde f sıfırın bana beşi verdiğini söyleyebilirim. Aynı zamanda x ekseni kestiği değerlerin her birinde y sıfırdır. Dolayısıyla f eksi ikinin aynı zamanda f üçün aynı zamanda f altının da bana sıfırı vereceğini anlamış oldum. Şimdi bizden istenen buradaki y eşittir iki tane f eksi x'in eksenleri kestiği noktalar. Arkadaşlar eksenleri kestiği noktalarda öncelikle x'i kestiği yerde yine y değerim sıfır olacaktır. O zaman sıfır eşittir iki tane f eksi x dediğimde ikiyi eşitliğin sol tarafına bölüm olarak geçirirsem f eksi x'in sıfır olmasını istiyorum. Şimdi ben f eksi ikinin sıfır olduğunu biliyorsam artık buranın eksi iki olabilmesi için X gördüğüm yere iki yerleştirmem gerektiğini, aynı zamanda f üç sıfır ise buranın üç olması için x yerine eksi üç koymam gerektiğini, e, f altı bana sıfır veriyorsa buranın altı olması için de x yerine eksi altı koymam gerektiğini anlamış olurum. Bir de y'yi kestiği yerde x sıfırdır. O zaman burada bu sefer x yerine sıfır koyarsam y eşittir iki tane f sıfır olurken e ben zaten f sıfırın beş olduğunu biliyordum. O zaman burası beş ise işte x'e sıfır verdiğimde y değeri on çıkıyorsa y eksenini de onda kestiğini anlamış oldum. E bizden bu noktaların koordinatları toplamını istiyorsa artık bulduğum bu değerleri topladığımda iki eksi üç eksi altı artı on dersek on iki eksi dokuzdan cevabım üçe eşit olup C şıkkı olacak.